Merhabalar, hoş geldiniz. En güzel günler sizlerin olsun. Bugün sizlerle birlikte filimizin başını yapacağız. Bunun için sihirli halkamızı çekelim. İçine altı x yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birleştiriyorum. Tamam. İşaret ipimi taktım. Elimi on iki x'e çıkaracağım. Her x'imin içine ikişer tane x yaparak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam. Şimdi ipimi takıyorum ve bir örüp bir arttırarak elimi on sekiz x'e çıkaracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi ipimi takıyorum. iki örüp bir arttırarak yirmi dört x'e çıkaracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Tamam. İpimi takıyorum. üç örüp bir arttırarak elimi otuz x'e çıkaracağım. bir, iki, üç, dört, dört, beş, bir, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Tamam. Şimdi işaret ipimi çıkarıyorum. dört örüp bir arttırarak elimi otuz altı x'e çıkaracağım. bir, iki, üç, dört, arttırıyorum. beş, altı. Böyle devam edeceğim. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Elimde otuz altı x'im var. İpimi takıyorum. beş örüp bir arttırarak elimi kırk iki x'e çıkaracağım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir arttırıyorum. Böyle devam edelim. Son arttırmamı yapıyorum ve elimde kırk iki x'im var. Şimdi bu elimdeki kırk iki x'imi dört sıra düz olarak öreceğim. Arttırma ve eksiltme yapmıyorum. Devam edelim. dört sıramızı örelim. dört sıramı tamamladım. Bir sıra daha örmek istiyorum. kırk iki x'imizi bir sıra daha örelim. bir, iki, devam edelim böyle. Satırımı tamamladım. Şimdi bakın işaret ipimizi takıyoruz ve bu kısımda arttırmalar yapacağız. on tane arttırmamız var. Bir arttırıp bir öreceğiz. Bu işlemi on kere tekrarlayacağız. Birinci arttırmam. İşaret ipimi taktım ve arttırmalarıma başladım. Bir ördüm. İkinci arttırmam. Üçüncü arttırmam. Dördüncü. Beşinci.
altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu. on kere arttırdım. Şimdi satırımı tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç. Tamam. Satırımı tamamladım. İpimizi tekrar takalım. Ve altı sıra düz olarak hiçbir şekilde arttırma ve eksiltme yapmadan örüyoruz. Böyle devam edelim. altı sıramızı düz olarak örüp bitirelim. altı sıramı ördüm. Şimdi işaret ipimi takıyorum. Tam işaret ipimin oradan on kere azaltma yapacağız. Nasıl daha önce on kere arttırma yaptıysak, şimdi bu kısımda da on tane azaltma yapacağız. Yani bir azaltıyorum. Bir ördüm. Böyle devam edeceğim. Şimdi bu benim ikinci azaltmam olacak. Üçüncü azaltmam. Dördüncü azaltmam. Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu. Tamam. Şimdi satırımı tamamlayacağım. İpimi tekrar takıyorum ve bu sıramda beş örüp bir azaltarak devam edeceğim bu satırıma. Azaltmalara geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Azaltıyorum. Böyle devam edelim. beş örüp bir azaltarak. beş örüp bir azalttım. Tekrar ipimi takıyorum. Şimdi burada da dört örüp bir azaltarak devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, azaltıyorum. Bu şekilde sırama devam ediyorum. Sıramı tamamladım. dört örüp bir azalttım. Şimdi tekrar ipimi takıyorum ve bu sıramda da üç örüp bir azaltarak devam edeceğim. bir, iki, üç, azaltıyorum. Böyle devam edelim. Bir azalttım ve elim bitti. Şimdi elyafla doldurmak istiyorum. Evet. Elyafla güzelce dolduralım.
Kafamın şu üst kısmını iyice dolduracağım. Şu alt kısmı ittirmeyeceğim. Çünkü bir sıra daha azaltmamız olacak. O bir sıra azaltmamızı da yapalım. Öyle tam olarak dolduralım. Şimdi işaret ipimi takıyorum. iki örüp bir azaltacağım ve böylece elimde benim on sekiz x'im kalmış olacak ki, e, boynumuzla aynı satır sayısı olsun ve birleştirelim. Devam ediyorum. bir, iki, azaltıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Tamam. Evet. Şimdi işaret ipimi çıkarıyorum. Dikme payı bırakacağım. Şöyle. Tamam. Başımız hazır. Şimdi güzelce doldurabiliriz. İstediğimiz gibi. Şu yaptığımız yanak kısımlarını da biraz dolgunlaştıralım. Evet. Şu yanak kısımlarını da şöyle ittirelim biraz. Dombik dombik olsun.
Şöyle. Tamam. Başıyla boynunu birleştirirken araya tel koymak istiyorum. Ben de şöyle yumuşacık bir tel var. Şöyle göstereyim bakın. Bayağı yumuşak bir tel. Bunu şöyle döndürerek ayarlayacağım ve boyna yerleştireceğim. Şöyle. Şimdi telimi kafasına sokmadan önce makasımla birlikte şöyle gireceği yeri açacağım biraz rahat girsin diye. Tamam. Aynı şekilde vücuduna da geçirmeden önce şöyle makasımla birlikte yer açıyorum ki girsin. Tamam. Birazcık daha açalım. Tamam. Şimdi telimin gireceği yerleri ayarladım. Kapatmadan önce bakın şu kısma elyaf ettirmek istiyorum birazcık daha. Boşluk var. O kalan boşlukları da dolduralım. Daha sonra kapatalım. Şöyle ittirmek istiyorum. Boyun kısımlarında boşluklar kaldı. Şu şekilde. Tamam. Çok az daha dolduralım.
Tamam. Şöyle güzelce takviye yaptım. Şu baş kısmında da şöyle alttan birazcık gönderme yapabiliriz. Şöyle. Tamam, yeterli. Evet. Şimdi dikme işlemini geçiyorum. Bakın ayarlayalım. Filimize şöyle yanak yapmıştık. Bu yanak kısmını tam ön kısma gelecek şekilde ayarlayalım. Böyle iyi. Tamam. Şimdi arka taraftan bakın şöyle göstereyim. Ön kısımda yanaklarımın geleceği yeri tam olarak ayarladım. Şöyle bakın şöyle tuttum. Arka tarafta dikmeye başlıyorum. Bakın tam şuradan. Tam ipimin kaldığı yerin altından girdim ve çıkıyorum. Daha sonra şöyle bir üstten bir alttan bakın şu şekilde devam edeceğim. Tamam. Devam edelim.
Birleştirme işlemini tamamlıyoruz. Şöyle bir üstten ve bir alttan alarak tamamlıyoruz. Tamam. Şimdi bir sıra alttan ve üstten birleştirdik. Birleştirdikten sonra bakın ben bir sıra daha geçmek istiyorum, daha kuvvetli olsun diye. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. En güzel günler sizlerin olsun.